Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın altmış birinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Tabii ki de Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. E'u, boğazdan e'u, e'u, z, peltek ve ince. E'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın bu sol en baştaki harf arkadaşlar lam harfidir. Hatırlayın ben şöyle bir kural söylemiştim. Yukarıdan inen çizgi sola bağlanıyorsa veya iki tarafa birden bağlanıyorsa bu lam harfidir. Lam harfidir. Eğer ki yukarıdan inen çizgi sadece sağa bağlanıyorsa veya hiçbir yere bağlanmıyorsa bu da elif harfidir. Şimdi buradaki ne dolayısıyla tabii ki de lam harfi. Şimdi lam harfinden sonra bakın cezimli nun gelmiş. Şimdi burada o zaman mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T. O zaman burada ihfa tecvidi var. Yani sayfa ihfa tecvidiyle başlıyor arkadaşlar. Hemen nasıl okuyoruz? Nasıl başlıyoruz? Şöyle. Len tene, len, len bu şekilde devam ediyorum. Len tenalül birra. Bakın bir ince, e, çünkü ince bir harf. Ra kalın. Birra. Len tenalül birra. Ha, boğazdan hatta, hatta. Devam ediyorum. Tüm derken bakın burada cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? F. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Tunfiku, tunfiku. Bu şekilde. Devam ediyorum. <clears throat> Bakın şeddeli mim gelmiş. Hatırlayın kural neydi? Mim ve nun harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktar tutulurdu. Yani şöyle mimme, mimme bu şekilde devam ediyorum. Tuhibbun. Bakın tu hi hi boğazdan hi hi bu şekilde. Tuhibbun. Duracağız. Durak var. Son harf ne oluyordu her zaman? Duracağımız zaman ayet veya durak sonunda ne oluyordu? Cezimli gibi oluyordu. Yani şu üstün gidiyor, buraya cezim geliyor. Öncesindeki harf de uzattığı için <clears throat> yani öncesindeki harften sonra hareketsiz vav olduğu için dolayısıyla öncesindeki harf uzattığı için burada uzatarak duruyoruz. Dolayısıyla burada medde arız tecvidi var arkadaşlar. Medde arız tecvidi var ve hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum. Ve me tunfiku. Bakın burada yine ihfa yaptım. Niye? Çünkü hatırlayın cezimli nun veya tenvin gördüğümüz yerde mutlaka tecvid vardı. Sonrasında gelen harf ise orada ne tecvid olduğunu belirliyordu. Şimdi burada cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra F'ye gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Zaten bakın bu kelimenin aynısı az önce de gelmişti şurada. <coughs> Dolayısıyla burada da ihfa tecvidi var demektir.
Ne yapacağız? İhfa uygulayacağız. Yani şöyle. Tunfiku. Devam ediyorum. Min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Burada da ihfa var. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Min şey in, in derken bakın burada tenvin var. Sonra ne gelmiş? F. O zaman burada da ihfa var demektir arkadaşlar. Dolayısıyla burada da ihfa yapacağız. Min şey in f. Bu şekilde. Şey. <coughs> Bir de şunu söyleyeyim. Şu cezim harfi arkadaşlar şu y'ye ait. Şu iki esre ise şu e, küçük elif dediğimiz hemzeye ait. Dolayısıyla şey in bu şekilde. Devam ediyorum. Fe ince. Fe innallâhe. Allah lafzı burada kalın okunacak arkadaşlar. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanılıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Allah lafzı kalın okunacak. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Tabi nun harfi ince, Allah lafzı kalın. <clears throat> Fe innallâhe bihi boğazdan alim. Ayet bitti, duracağız. Ne oluyor? Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. <coughs> Hadr usulünde okuduğumuz için ne yapacağız? Burada bir elif miktarı uzatarak duracağız sadece. Devam ediyoruz. Küllü, e, bakın burada iki tane şedde birden var. Dikkat edin. Küllü da'ami. Bir de bu harf neydi? Ba. Ba. Asım kıraat. Hafs rivayetinde okuyoruz. Bu harf nedir? Nasıl okunuyor? Ba. Bu şekilde. Devam ediyorum. Küllü da'ami a, a boğazdan. Küllü da'ami. Devam ediyorum. Kâne hi hi boğazdan hillen. Len derken bakın burada tenvin var. Sonra ne gelmiş? Lam. O zaman burada ne var? İdgamı bilagune dediğimiz bir tecvid var. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. <coughs> Gunne, gunnesiz bir şekilde bağlayacağız. Lalli, lalli bu şekilde. Hillalli beni, lalli. La, yani şu lam harfini şeddeli gibi okuyoruz. Lalli bu şekilde. Hillalli beni. Ni'de bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada meddi munfasıl var demektir. Meddi munfasıl. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Yani şöyle. Libeni İsra. Ra'da bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif. Yani şu çeker işareti şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada da ne var? Meddi muttasıl var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için burada da iki elif miktarı uzatacağız. Yani şurada munfasıl olduğu için bir elif. Burada muttasıl olduğu için iki elif. Libeni İsrail'e illa. <clears throat> Devam ediyorum. İlla ma harrame. Harrame İsra. Ra'da ne var? Uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif. <coughs> Yani şu çeker işareti küçük elife ait. Dolayısıyla burada medde muttasıl var demektir. Medde muttasıl. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için e, iki elif miktarı uzatacağız. İsrail.
İsrailu ale a boğazdan ale nefsihi min. Min derken cezimli nun var. Sonra ka gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle min kabli. Kabli derken bakın burada B harfi var. Şimdi B harfi kalkale harflerinden birisi. Eğer ki kalkale harflerinden birisi cezim alırsa orada kalkale tecvidi oluyordu. Yani burada mesela kalkale tecvidi var. Dolayısıyla ne yapacağız? Ee, kalkale uygulayacağız. Peki nasıl uyguluyoruz? Hafif bir vurduracağız. B, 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 B harfi de dudak harfi olduğu için dudaktan vur, vurgulayacağız. Yani şöyle kab, kab bu şekilde. Kabli. Devam ediyorum. En derken cezimli nun var. Sonra T gelmiş. O zaman burada da ihfa var demektir. İhfa tecvidi. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. En tunezzele. <clears throat> Bu şekilde. <coughs> Devam ediyorum. En tunezzele tevrah. Bu şekilde. Şimdi e, durak var. Duracağız. Son harf ne oluyor? Cezimli gibi oluyor. Yani şu ötre iptal oluyor. Buraya cezim geliyor. Bir de arkadaşlar bakın durak ve ayet sonunda eğer ki harf bu şekilde olursa ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Buradaki sadece H kalıyordu. Dolayısıyla burada ne var? Cezimli bir H var. Yani nasıl duracağız? Tevrah bu şekilde. Bir de arkadaşlar e, burada medde arız tecvidi var. Yani son harf cezim, e, durak var, duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Devam ediyorum. <clears throat> Kul. Fe. Bakın burada cezimli bir elif var. Cezimli elif nasıl nasıl okunuyordu? Şöyle. Fe. Fe. Bu şekilde. Fe. Tü bit tevrati. Devam ediyorum. Fetlü he. H'de bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. <coughs> O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulünde okuduğumuz için e, bir elif miktarı uzatacağız sadece. H, in. İn derken cezimli nun var. Sonra K gelmiş. Burada ihfa var. Şimdi şurada da cezimli nun var. Cezimli nun var. Sonra T gelmiş. O zaman burada da ihfa var. Yani iki tane ihfa ard arda gelmiş. Nasıl okunacak? Şöyle. İn kuntum. Bu şekilde. Devam ediyorum. İn kuntum sa kalın. Sadikin di ince. Gı o da kalın. Sadikin bu şekilde. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için arkadaşlar burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Devam edelim. Femen iftera tera. Devam ediyorum. Boğazdan alallahil. Şimdi burada Allah lafzı kalın okunacak arkadaşlar. Kalın. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Alallahil kezibe peltek ve ince kezibe kezibe min derken cezimli nun var. Sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Mim ba'di. Yani bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. Mim diye dudağı kapatıyoruz. Bir elif tutuyoruz. Sonra B diye açıyoruz. Mim ba'di. B. Bakın boğazdan mim ba'di. Devam ediyorum.
Peltek ve ince. Zalike, zalike, feule. Ü'de bakın burada altında kırmızı bir işaret var. Bu ne demek? Burada gasr demek. Yani gasr yazıyor burada. Bu ne demek? Bu tam üstündeki harfi asla uzatmayacaksın demek. Yani gasr gördüğümüzde üstü, üzerindeki harfi kesinlikle uzatmayacağız. Uzatmadan geçiş yapacağız. Devam ediyorum. Bakın şu şekilde. Fe üle, üle, L'de bakın uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. <coughs> O zaman burada meddi muttasıl var demektir. Meddi muttasıl. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatacağız sadece. Ee, yani şu, neden iki elif? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Fe ulaike humuzza, peltek ve kalın. Humuzza mü ince, za peltek ve kalın. Humuzzalimun bu şekilde. Bir de arkadaşlar burada ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde gafta uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için ne yapacağız? Ee, bir elif miktarı uzatarak duracağız sadece. Devam ediyorum. Kul sa kalın, d ince, ka kalın. Sadakallahu bu şekilde. Kul sadakallahu. Allah lafzı burada kalın okunacak. Niye? Öncesi harf üstten bağlanıyor çünkü. O, bu sebepten. Allahu. Devam ediyorum. Fettebi'u boğazdan. Fettebi'u millete ib. İb derken bakın burada <clears throat> cezimli B var. Yani bu ne demek? Kalkale tecvidi var demek. Ne yapacağız? Hafif bir dudaktan vurgulayacağız. İb, ib bu şekilde. İbrahim'e hani ha boğazdan. Hanife. Durak var, duracağız. Duracağımız zaman son harfte iki üstün varsa ne yapıyorduk? Eğer ki iki üstün varsa üstünün biri iptal oluyordu. Diğer üstün de bir elif miktar uzatıyordu. O şekilde duruyorduk. Hanife, Hanife bu şekilde. Devam ediyorum. Ve mâ kâne minel müşrikîn. Bakın durak var, şey ayet var. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktar uzatacağız sadece. Devam ediyorum. İnne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. İnne evvele beytin. Tin derken bakın burada tenvin var. Yani iki esre. Sonrasında ne gelmiş? Vav harfi gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Ee, gunneli bir şekilde bağlayacağız. Yani şöyle. Tinve. Yani vav'un üzerinde biraz kaydırıyorum. O aradaki ses vav'dan geliyor. Bir de sonrasında vav'ı şeddeli gibi okuyorum. Yani bakın bir daha okuyorum. Beytin ve ve tin ve bu şekilde. <clears throat> Devam ediyorum. <coughs> Tin vudi'a linnâsi lellezî peltek ve ince lellezî bi Bekke'te mübâraken ken derken tenvin var.
Sonra vav gelmiş. Ee, ne var burada? İdgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ee, dolayısıyla ne yapacağız? İdgam meal gunne yapacağız. Kemve bu şekilde. Mübareken ve bu şekilde. Kemve. Devam ediyorum. De, hüden, hüden derken dende bakın tenvin var. Sonra ne gelmiş? Lam. Tabii ne, neye bakıyoruz? Harekeli harfe bakıyoruz. Yani şu y'ye bakmıyoruz. Ne, burada ne var? Lam var. Ee, o zaman burada idgam-ı bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? <clears throat> Şu lam harfini şeddeli gibi okuyacağız. Delli. Bu şekilde. Ve hüdellil. Burada da bir bağlantı var. Lil. Delli. Delli. Yani bakın idgam bilagunne'yi gösteriyorum. Dellil. Lil. A, boğazdan <clears throat> alemin. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada meddarız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duracağız. Fihi. Hi'de bakın burada ne var? Ee, Hey Zamir adlı bir ders var. Hatırlayın ben e, yedi dakikada Kur'an öğrenin adlı bir eğitim serisi yapmıştım. Orada H zamini anlatmıştım. Orada şöyle bir şey demiştim. Demiştim ki H'den öncesindeki harfin harekesi yoksa, yani bir öncesindeki harf harekesi ise H uzatılmaz. Ama öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Burada uzatılmıyor. Neden? Çünkü hemen <clears throat> öncesindeki harf hareketsiz. Yani bu H'yi uzatmadan geçeceğiz. Fi, hi. Hi deyip geçiyoruz. Fi, hi. Devam ediyorum. Ayetün. Tün derken burada iki ötre var. Sonra B gelmiş. O zaman burada ne var? Ee, iklap, ik, e, iklap tecvidi var demektir arkadaşlar. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Tüm, yani tüm diye dudağı kapatıyoruz. Bir elif miktar tutuyoruz. Sonra B diye açıyoruz. Ayetüm B. Bu şekilde. Tüm beyinatün. Tüm derken bakın burada <coughs> tenvin var. Sonra M gelmiş. O zaman burada da idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Tüm mekamı. Bu şekilde. Bakın baştan alayım. Fihi ayatun beyinatun mekamı. Devam ediyorum. İb derken bu, bakın burada cezimli bir elif var. O zaman burada iklap tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Yani şöyle. İb, ib bu şekilde. İbrahim bu şekilde. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada meddarız tecvidi var. Hadır, <clears throat> hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum. Ve ince men derken cezimli nun var. Sonra D gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Ve men de bu şekilde. Devam ediyorum. Ve men dehalehu. Buradaki hü uzatıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Hatırlayın az önce söylemiştim. Eğer öncesindeki harf harekeli ise hü uzatıyordu. <coughs> Buradaki hü uzatılacak. Lehü. Devam ediyorum. Kâne, amine. E'de çeker var. Bir elif uzatıyor. Mine. Burada durak var arkadaşlar. Durakta son harf iki üstün olduğu zaman ne yapıyorduk? Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstünde mutlaka bir elif miktar uzatıyordu. Öyle duruyorduk. Yani duracağımız zaman geçerli bu. Emine. Bu şekilde. Devam edelim. Ve ince. Bakın Allah lafzının girişi şurası. Yani Allah lafzın, lafzından öncesindeki harf şu baştaki lam harfi olarak kabul edilir. Çünkü şurada altta esre var. Dolayısıyla velillahi. Yani burada Allah lafzı ince okunacak arkadaşlar. Yani burada Allah lafzından öncesindeki harf ve harekesi üstte deyip de kalın okumayın. Değil. Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü Allah lafzına bağ-, öncesinde bağlanan harf şu baştaki lam olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada ince okunacak. Velillahi a boğazdan alennâsi. Devam ediyorum. Hay boğazdan hiccül beyti menisteda da boğazdan şey e, kalın, özür dilerim, kalın okunacak. Te da a a bu boğazdan a. <coughs> Devam ediyorum. İleyhi. Buradaki hi uzatılmıyor arkadaşlar. Uzatmamanız gerekiyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani diyeceksiniz şimdi burada cezim var. Hareket değil mi? Değil arkadaşlar. Hareket dediğimiz şey üstün, esre, ötredir. Bu cezim hareke olarak sayılmaz. Bu sadece bir kuraldır. Dolayısıyla H'de, burada H'den öncesindeki harf hareketli olarak kabul edilir. İleyhi. Bu şekilde. Devam edelim. Sebile. Az önce söyledim. Bakın duraktan öncesi, ön, durak varken son harf e, iki üstünde bitiyorsa üstünün biri iptal oluyordu. Diğer üstünde bir elif miktar uzatıyordu. Yani şöyle duruyorduk. Sebile, sebile bu şekilde. Devam ediyorum. Ve men derken bakın burada cezimli nun var. Sonra K gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Şöyle. Ve men kefera fe inne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz burada. <coughs> Neden? Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa tutulurdu. Fe innallâhe. Allah lafzı burada kalın okunacak arkadaşlar. Neden kalın okunacak? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani üstten bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada kalın okunacak. Ne ince okunacak ama tutacağız bir elif. Fe innallâhe. Devam ediyorum. Ga boğazdan. Ga. Ganiyyün. Yün derken tenvin var. Yani iki ötre var. Sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. İshar ne yapacağız? Direkt okuyacağız. İshar neydi? Direkt okumaktı. Yani ganiyyün a. Yün a. Bu şekilde. Direkt. Yün, ün sesi veriyoruz yani.
Ganiyyun anil alemin. Bu şekilde duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam edelim. Kul ya, ya'da uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Sonra burada ne var demektir? Medde munfasıl var demektir. Munfasıl. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Ya ehlel kitabi lime tek. Bakın. Kul ya ehlel kitabi lime tek. Tek furu. Bakın fü ince ru kalın. Furune. Tekfurune bi ayatillah. Bakın E'de çeker var. Y'de uzatıyor. Niye? Sonrasında hareket elif var. Bi ayatillah. Burada durak var. <clears throat> Son harf e, ne oluyor? Cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada e, ne var? Medde arız tecvidi var. Yani hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatacağız sadece. Öyle duracağız. Tabi burada Allah lafzı ince okunacak arkadaşlar. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzını alttan bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak. Tille bu şekilde. <coughs> Devam edelim. V ince bir harftir. Dolayısıyla ince okunacak. V, V, V. Her zaman böyle. V, V. Allah lafzı kalın okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanılıyor. Vallahu şehidün. Dün derken bakın burada iki ötre var. Dolayısıyla mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? A, ayn harfi. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Şehidün ale, dün ale, ale, ma ta'melun. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde yaptığı uzattığı için burada medde arız tecvidi var. E, medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için burada sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam edelim. <clears throat> Kul ya, ya'da bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada medde arız tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatacağız sadece. Kul ya ehlel kitabi lime tek şey lime tasuddune <clears throat> lime tasuddune an an derken cezimli nun var. Sonra s gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. An sebilillahi. Bakın Allah lafzı burada ince okunacak. Neden? <clears throat> Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan bağlanılıyor. Dolayısıyla ince okuyacak, okunacak Allah lafzı. Sebilillahi men derken <coughs> men derken cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? Elif. O zaman burada ne var? Ee, e, ishar tecvidi var demektir. İshar da direkt okunacak. Yani men amene. Bu şekilde. Men amene. Devam ediyorum. Ediyorum. T B, bakın cezimli bir B var. O zaman burada kalkale tecvidi var demektir. Dolayısıyla ne yapacağız? Ee, vurgulayacağız hafif bir. Tebe, tebe bu şekilde. Tebe gûnehe ay boğazdan. Ay ve ce.
C'de bakın burada tenvin var. Sonra ne gelmiş? V. O zaman burada ne var? İdgam-ı mealgune tecvidi var demektir. Ee, ne yapacağız? İdgam-ı mealgune yapacağız. Yani şöyle cem ve bu şekilde. Ay ve cem ve. Yani <clears throat> böyle yapacağız. Cem ve ve entüm derken cezimli nun var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. E, ne yapacağız? Ee, şöyle okuyacağız. Ve entüm. Bu şekilde. Ve entüm. Devam ediyorum. Şühede. Bakın şühede. Duracağız. Şimdi durak var. Sonra harf cezim gibi oluyor. Şimdi bir öncesindeki harfe bakıyoruz. Uzun met var arkadaşlar. Uzun metten sonra ne gelmiş? Küçük elif. O zaman burada meddi muttasıl var demektir. Eğer geçsek de dursak da yine meddi muttasıl oluyor. Dolayısıyla her halükarda iki elif miktarı uzatacağız. Ben şimdi durmayı tercih ediyorum. O zaman ne yapacağım? Yine iki elif miktarı. Bir de arkadaşlar duracağım zaman tabii ne oluyor? Bakın şu son harf cezimli gibi oluyor. E, son harf ne? Elif harfi. O zaman burada cezimli, cezimli bir elif var. Dolayısıyla durma sesi de ona göre olacak. Tabii iki elif uzatmayı unutmuyoruz. Çünkü meddi arızı var. Şey, meddi muttasıl tecvidi var. Şühede bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince, M ince ve mellahu, mellahu. Allah lafzı burada kalın. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Allah lafzına üstten bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada kalın okunacak. Ve mellahu. Devam edelim. Ediyorum. Bir ga, ga kalın şey boğazdan. Bir gafilin. Lin derken tenvin var. Sonra ne gelmiş? Ayn. O zaman burada ishar var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Filin, amme, lin, a, lin, a. Bu şekilde direkt. Lin, a. Bu şekilde. Amme derken bakın burada şeddeli mim var. Mutlaka şey tutma, yani mutlaka tutacağız bir elif. Neden? Kural neydi? Şöyle bir kural vardı. Mim ve nun harfi, mim ve nun harfi e, şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutuyordu. Dolayısıyla tutmamız gerekiyor. <coughs> Amme, amme. Devam edelim. T boğazdan şey e, boğazdan ta'melün bu şekilde. Ayet bitti. E, son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde harfi uzattığı için burada medde arız tecvidi var. <clears throat> Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için e, bir elif miktar uzatarak duracağız. Devam edelim. Y'de bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada medde mun, munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulünde okuduğum için ne yapacağız? Sadece bir elif miktarı uzatacağız. Medde munfasıl. Ya eyyühellezine peltek ve ince. Zine. Devam ediyorum. E, bakın çeker var. E, e, m, nü, nü derken uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. <coughs> Dolayısıyla burada medde arız tecvid, şey medde e, munfasıl tecvidi var. Medde munfasıl. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Amenu in derken cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? T. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir.
Ne, e, ne yapacağız? İhfa yapacağız. İn tu'ti'u, in tu'ti, boy. Bakın bu şekilde. Boy'u. Burada ihfa var, unutmayın. İn tu'ti'u. Devam ediyorum. Ferikan. Kan derken burada tenvin var. Sonra ne gelmiş? Mim. <coughs> O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? E, Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir e, hadır usulünde e, idgam meal gunne tutacağız. Yani ferikammi bu şekilde. Kam minellezine peltek ve ince. Minellezine Ü uzatıyor bir elif. Neden? Altında med yazıyor çünkü. Ü tül. Tül. Ü tül. Yani med ne demek? Üzerimdeki harfi mutlaka bir elif miktar uzat demek. Ü tül. Kitabe yaruddüküm. Bakın y ince, ru kalın, dü ince. Yaruddüküm. Küm de derken bakın burada cezimli bir mim var. Sonra B gelmiş. O zaman burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Küm ba'de. Küm ba'de. Bu şekilde. Küm ba'de. Devam ediyorum. İmaniküm, niküm, kafirin. Duracağız. Ayet bitti. <clears throat> Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada meddarız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duracağız. Evet. Sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.